Cümleten selamun aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Dünyanın dört bir tarafında Türkiye ile ilgili inanılmaz haberler var. Tüm bu haberleri Bilal FZA sizler için derliyor, topluyor. Burada kendi lisanında, Bilal FZA <laughs> lisanında anlatmaya ve aktarmaya çalışıyor. Sürçülisanlar oluyor. Affola bu sürçülisanlar için. Dünkü bir haberimiz İran, Tacikistan. İran, Tacikistan'da İHA SİHA fabrikası kuruyor. Orada Tacikistan'da bu tür üretimler yapacak noktasında bir haberim vardı sizlere. Sevgili dostlar, Tacikler aynı İran gibi Şiadır, aynı mezheptendir demiştim. Bu hata için affola. Tacikistanlı kardeşlerimiz Şia değil, Sünniler ve bu noktada İran'la tek benzer yanları Farsi dili konuşmaları, İran dilinde konuşmaları. Tacikler Farsça konuşan Sünni bir toplum. İran Tacikistan'ı Türkiye'ye kaptırmamak istiyor. İran Tacikistan'da Türkiye'nin artan etkisini azaltmak istiyor. Türkiye biliyorsunuz en son noktada askeri işbirliği antlaşmalarına imzalar atmıştı ve Tacikistan'a da Türk İHA'ları, SİHA'larının satışı gerçekleştirilmişti. Bu haberden sonra İran alel acele Tacikistan'da İHA SİHA fabrikası kurulumu yaptı. Tacikistan'ın başkentinde bu fabrikanın temelleri atılmıştı. Bilal Feyza'nın sıkı takipçisi çokça dostlardan Tacikistan Şia değildir, Sünnidir noktasında çok mesaj geldi. Tüm dostlara bu uyarılarından dolayı Allah razı olsun. Bilal FZA sizler için dünyadan haberleri toplamaya devam. Geçiyorum Kara Kurtlar Diyarı'na. Neresi olduğunu biliyorsunuz. Somali. Somali Türkiye ile çok yakın ilişkiler gidiyor. Türkiye Somali'de yeni bir devlet inşa ediyor. Bunu sizlere defaattir anlatıyorum ve Somali halkı Türkiye'ye, Türklere, Türkçe'ye çok büyük önem veriyor ve Somali'de Türkçe seçmeli ders oluyor sevgili dostlar. Elhamdülillah. Bu çok önemli, çok güzel. Dillerimiz ortak noktada buluşacak, birbirimizle ilişkilerimiz daha da artacak ve birbirimizi daha rahat anlayacağız. Afrika'yı yamyam batının elinden kurtarıp hep beraber Türkiye ve Afrika bir ve beraber yukarıya, daha yukarıya çıkacağız inşallah. Geçiyorum burnumuzun dibindeki yarım etek Zirtakilere, Yunanistan. Yunanistan öyle bir hamle yapıyor ki adeta aklınca Türkiye'ye engel olmaya hazırlanıyor. Yunanistan Türkiye sınırındaki Meriç Nehri'ni boydan boya devasa çelik duvarlarla kaplıyor. Aklınca sözde, bakın bu sözde diyorum, mültecileri engelleyecek. Hani Türkiye üzerinden Yunanistan'a geçecek olan mültecileri engellemek istiyor Yunanistan. Böyle basına lanse ediyorlar ama arka tarafta olaylar bambaşka. Bunu da Yunan basınının açıklamalarından gayet iyi anlıyoruz. Yunanistan diyor ki öyle duvarlar örüyoruz ki Türkiye sınırına çelikten duvarlar örüyoruz. Bu duvarları tank bile yıkamaz diyor. Ehende bu Yarım etek sirtaki. Yunan geçtiğimiz aylarda 26 kilometrelik ilk etabı tamamladıydı. Şimdi Yunanistan 80 kilometrelik bir alanı daha tamamlamak istiyor ve bunun için Avrupa'dan bütçe istiyor. Almanya, para ver, para ihtiyacım var. Türklerin bu tarafına geçişini engellemek istiyorum. <laughs> Pardon, mültecilerin. Evet, Yunanistan esasen mülteciler değil, esas hedef Türkiye'nin. Olası Türk-Yunan savaşında Türk tanklarının, Türk birliklerinin Batı Trakya'ya girişini engellemek istiyor. Tank bile yıkamaz dediği çelikten devasa duvarlar yapıyor. Arkada fotoğrafını paylaşıyorum. Ölen Yunan, o duvarlarla çok övünme, hiç dert etme. Tank yıkamaz ama Türk yıkar. Evelallah. Küreselcilerin dergisi Ekonomist, Ekonomist'ten korkutan dehşet bir kapak yayınlandı. Arkada fotoğrafını paylaşıyorum. Koronadan sonra sırada dünyada küresel bir kıtlık yaşanacak. Kapağa şöyle yakından baktığımızda dikkat çekici bir detay. Buğday başakları ve buğday başaklarının üzerindeki buğday tanelerinin her biri kuru kafayla tasvir edildi. Küreselciler dünyada büyük bir kıtlığa hazırlanıyor. Önce dünyayı koronayla korkuttular, ardından sırada küresel kıtlık. Bu küresel kıtlığın sebebi nedir? Ukrayna-Rusya savaşı, Ukrayna-Rusya savaşı daha da büyüyecek, daha da uzayacak, daha da yayılacak. Olası bir şekilde nükleer saldırılar da olabilir ve bu hengamede Ukrayna'daki tahıl ambarları dünyaya gıda malzemesi yayıyordu. Hani tüm önemli oranda buğday oradan çıkıp dünyaya yayılıyordu, Rusya'dan geliyordu. Bunlar artık dünyaya gitmiyor, dünyaya satılmıyor. Küresel bir kıtlık yaşanacak. Bunların dertleri belli. Tek devletçi, küreselci zihniyet insanları önce hastalıkla korkuttu, arkasını sıra şimdi kıtlıkla korkutmaya hazırlanıyor. Planlanmış bir kıtlığa doğru hazırlanın ey dünya diyor küreselci, kafatasçı, şeytanın uşakları bu tek devletçiler. Geçiyorum İngiltere'ye. İngiltere Türkiye arasında yakınlaşmalar devam ediyor. Uzun bacaklı İngilizler tek çıkış yolunun Orta Doğu'da tek çıkış yolunun Türklerle beraber yürümek olduğunu böyle konuşuyor. İngilizler işine geldiği noktada, Türklerle beraber işine geldiği noktada Türklerin karşısında hamleler yapıyor. İngiltere Türkiye'ye uyguladığı tüm ambargoları, askeri, teknolojik ve diğer ambargoların hepsini ama hepsini kaldırdı. Avrupa'yla İsveç, Finlandiya, diğer Avrupa ülkeleri hala Türkiye'ye birçok alanda ambargolar uyguluyor. İngiltere en son Avrupa'dan Brexit yapmıştı. Avrupa Birliği'nden ayrılan İngiltere tek başına takılıyor. Benim kendi devletçiklerim bana yeter diyor. Nedir? İşte Kanada, Yeni Zelanda, Avustralya, diğer diğer ülkeler, İngiltere. Kraliçenin bu ülkeleriyle beraber bizler ilerleyeceğiz. Orta Doğu'da Türklerle beraber yol almak istiyoruz. Bunun için Türklerle daha da yakınlaşacağız diyor İngilizler ve İngiltere Türkiye arasında milli muharip uçağımız TFX'imizin motor üretim noktasında ortak çalışmaların yürütüleceği, teknoloji transferlerinin yapılacağı bu açıdan da bir kapı aralandı. Belli bir aşamada dünyayla işbirliği yapıyoruz. Alacağımız teknolojiler var, alacağız.
Ama bizim yerli ve milli, tamamen ama tamamen yerli ve milli üretimlerimiz, hamlelerimiz devam edecektir. Türk mühendisleri gece, gündüz, sabah, akşam 24 saat çalışıyor. Allah hepsinden razı olsun. İngilizler de Türkiye'den bir şey koparırım babında bu hamleler atıyor. Milletimizin âli çıkarları noktasında Türk devleti de hamlelerini yapar, yapıyor da. Ve geçiyorum Pakistan'a. 3 devlet bir millet dediğimiz Pakistan, biliyorsunuz. Karabağ Savaşı'nda Pakistan Savunma Bakanlığı aynen şu açıklamayı yapmıştı. Bizler Türkiye, Pakistan, Azerbaycan 3 devlet bir milletiz noktasında Azerbaycan'a tamamen ama tamamen %100 bizi destek vermişti. Ve hatta ki sevgili dostlar, Ermenistan denen o toprak parçasını dünyada tanımayan tek ülke Pakistan. Pakistan hala Ermenistan'ı tanımıyor. Sebep ise nedir? Sebep şu. Can kardeş Azerbaycan Türk kardeşlerimizin bir parçası olan Karabağ'ın Ermeni Daşnak sürüsü tarafından işgal edilmesini Pakistan asla asla kabul etmedi. Ve bu noktada Ermenistan'a şunu diyor. Sen gittin Karabağ'ı işgal ettin. Türk kardeşlerimin da Azerbaycan Türk kardeşlerimizin topraklarını işgal ettin. Ben de seni tanımam ey Ermenistan diyor Pakistan. Allah'ına kurban be. Ve Pakistan, Türkiye hamleler, teknoloji hamleleri devam ediyor. Pakistan dünyadaki tek nükleer güç sahibi olan Müslüman ülke ama Türkiye'de diğer taraftan askeri anlamda, teknoloji anlamında, İHA'lar, SİHA'lar, savaş gemileri, denizaltılar anlamında çok önde gidiyoruz Müslüman diyarı arasında. Pakistan'ın savaş gemilerini Türkiye üretiyor ve Pakistan'ın mühendislerini Türkiye yetiştiriyor. Türkiye-Pakistan arasındaki Milgem projesi kapsamında toplamda 5 gemi üretilecek. Bu gemilerin 2 tanesi Türkiye'de yapıldı, üretildi ve Pakistan'a teslim edildi. Üçüncü geminin üretim çalışmaları Karachi'de, Pakistan'ın Karachi şehrinde kurulan tersanede orada üretim yapılıyor. Ne yaptık? Pakistan'a gittik. Mühendislerimiz Pakistan'da Karachi'de tersane kurduk. Oradaki Pakistanlı mühendisleri yetiştirdik, teknisyenleri yetiştirdik ve onlara savaş gemisi üretmeyi öğretiyoruz. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. Hulusi Paşa yanında Pakistan'ın yeni başbakanı Nawaz Şerif'le beraber Pakistan'ın 3. savaş gemisi, Türkiye-Pakistan ortak üretimi Milgem savaş gemisi. Pakistanlı kardeşlerimiz Türkiye. Acaba bizler de nükleer füze, teknoloji, Pakistan, Türkiye, mühendisler bilmem. Siz anladınız. Pakistan halkı İstiklal Savaşı yıllarında Türkiye'ye o fakir halk nesi var nesi yok yardım için gönderdi. Bizler Türklerin yanındayız dedi. Bizim Kurtuluş Savaşı yıllarında, İstiklal Savaşı yıllarında o zamanki coğrafyada Pakistan, Afganistan, Hindistan böyle bir bütünsellik içinde için tabii parçalandı. Bangladeş'te var. Böyle bir bütünsellik unutmayız, unutmayacağız. Pakistan Türkiye'nin kara gün dostudur. İsrail'den kışkırtıcı bir haber sevgili dostlar. İsrail'de bir sivil toplum kuruluşu, bir STK. Arkada afişi görüyorsunuz. Afiş yayınladı ve şu haberi yapıyor. 28 Mayıs'ta kiraladığımız buldozerle Kubbetü Sahra'yı yıkmaya gideceğiz diyor İsrail'de bu sivil toplum kuruluşu. Sivil şeytan kuruluşu mu?
Müslümanları böyle kışkırtacak noktada adımlar, hamleler yaparlar ama bir cacık yapamazlar. Ha ellerinden gelse, o güçler olsa yaparlar ama ha Arap diyarına kalsa o güçleri var. Araplar hiç böyle sesini çıkarmaz. Kubbetü Sahra'yı yıkarlar, Mescid-i Aksa'yı yıkarlar, orayı buldozerle dümdüz eder geçerler. Ama onların karşılarında aziz ve necip milletimizin has evlatları var. Türk milletinden öyle bir ama öyle bir korkuyorlar ki, Türkiye'den öyle bir korkuyorlar ki zıgar. O hamleyi yapmak zıgar. Ha kıyamete yakın neler olacak, neler bitecek? Dünyada yeniden bir şekillenme, yeniden bir dönüşüm. Türkiye'nin önderliğinde, Türk ordularının önderliğinde Türk İslam orduları buluşacak, toplanacak, güçlenecek ve şeytanın uşakları Deccal'a karşı, küffarın, Deccal'ın ordularına karşı büyük bir savaş verilecek. Ve o savaştan Allah'ın izniyle Türk İslam orduları zaferle çıkacak. Onlar da böyle fantazi kura dursunlar. Elbet ama elbet Kubbetü Sahra'nın üzerinde, Mescid-i Aksa'nın üzerinde Türk bayrağı tekrardan dalgalanacaktır İnşallah. Ve Türkiye Avrupa Birliği savaş gemisini ahanda böyle kovaladı dediğimiz bir haber nasıl, ne oluyor, neler oluyor? Biliyorsunuz Türkiye Libya MEB Antlaşması, Türkiye'den Libya'ya giden kargo gemileri, Libya'dan Türkiye'ye gelen kargo gemileri ve bu tür çalışmalar devam ediyor. Avrupa Birliği ise, bu şeytani kafalar ise sözde Akdeniz'in, Doğu Akdeniz'in güvenliğini sağlamak ve Libya'ya silah ambargosunu denetlemek için İrini Operasyonu adı altında bir konsept, bir harekat kurdu. Bu İrini operasyonunda bulunan 4-5 tane ülkeler var. Bu ülkelerin ortak oluşumla beraber savaş gemileri Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de denetleme yapıyor ve Libya'ya giden olası kargo gemilerini oyu buyu üzerine çıkıp araştırıyorlar. Silah var mı, o var mı, bu var mı, ne var ne yok. Sana ne ulan? Sana ne? Yam yam Avrupa. Heh. Türkiye'den kalkan bir kargo gemisi Libya'ya doğru yol alıyor. Bu İrini Avrupa'nın savaş gemilerinden bir tanesi önünü kesiyor. Ne yapacakmış efendim? Arayacakmış. Arayacaksın ne ararsın dedik ve bu Türk kargo gemisini koruyan Türk savaş gemisi önümüzden derhal çekiliyorsun ey İrini gemisi, önümüzden çekilmezsen sana çahu verecek dedik ve <laughs> Avrupa'nın bu savaş gemisi arkasına bakmasan, dotoşuna bakmadan kaçım kaçım gidiyor. Çünkü Türkler gayet net. Vururuz. Gözünün yaşına bakmaz vururuz dedik ve Avrupa Birliği Türkiye'yi bu noktada kınadı. İrini savaş gemisinin niçin böyle tehditvari açıklamalarda bulundunuz? Sizi şiddetli şekilde kınıyoruz. Türkiye Libya'ya ne götürüyor? Sana ne? Sana ne ulan? Ne götürüyorsak ne götürüyoruz? Avrupa artık karşında eski Türkiye yok. Zıgıysa gelin.
Rusya'ya bir şeyler oluyor. Rusya'da günün sonunda Türkiye'nin kapısına geldi. Rusya'da Türkiye'nin kapısında. Ne olursun Türkler, şu hava sahanızı açın. Uçaklarımız sizin üzerinizden uçup Suriye'ye gitsin. <laughs> Yok ya, bir dakika. <laughs> Ne oluyor sevgili dostlar? Rus basının geçtiği haber. Rusya ağlaya ağlaya, Rus basını ağlaya ağlaya bu haberi yapıyor. Neler oluyor? Rus basını diyor ki Rus Dışişleri Bakanlığı Türkiye'ye başvurdu. Türkler hava sahasını, Türkiye'nin hava sahasını tekrardan Rus uçaklarına, Rus askeri uçaklarına açsın. Bizler de rahatça Suriye'ye gidip gelelim. Rusya'da inanılmaz derecede kriz yaşanıyor. Hem ekonomik kriz hem de uçakların gidip gelmesi noktasında askeri krizler yaşanıyor ve en kestirme nokta Rus askeri uçakların Türkiye üzerinden uçup Suriye'ye gitmesi, ama bu yapılamıyor. Türkiye buna izin vermiyor. Ruslar ve Türkler şu an bir masaya kurduk. Tekrardan masa kurduk. Ruslar masamızın önünde, kapımızın önünde diyor ki Türkler aman avcunuza düştük. Bizi Suriye'de rahatlatın. Tamam canım, tamam Putin, tamam rahatlayacaksınız. Ama önce şu Tel Rifat'tan, Aynel Arap'tan, Haseke'den, Münbiç'ten şöyle bir gerisin geriye çekilin. Orada açık bir işimiz var. Yarım bıraktıklarımız var. Onu devam ettireceğiz. Bir taraftan Amerika, Türkiye, İsveç, Finlandiya'yı NATO'ya alsın diye kapıda, o bir taraftan Ruslar, Türkiye bizi çok sıkıştırma bak paramız da kalmadı. Suriye'ye, Libya'ya rahat gidip gelemiyoruz. Bize hava sahanı aç, bize şunu yap, bize bunu yap. Diğer taraftan Avrupa'nın o bir ülkeleri, ya Türkiye çok sıkıştık, sen de bizim önümüze engeller koyma. Gelen gelene, kapımıza gelen gelene geleceksiniz. Avcumuza düştünüz bir kere. Kıssasa kıssas. Şimdi vakit bizim vaktimiz. Türkiye'nin vakti. Öyle güzel günler gelecek ki sevgili dostlar. Bu doğum sancılı doğum ama her sancılı doğumun ardından inşallah ama inşallah güzel günler göreceğiz. Asla ama asla hüzünlenmeyin. Her daim ümit var olunuz. Gelecek inşallah ama inşallah Türkiye'nindir, İslam'ındır. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.